Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Savaş abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Murat. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel, keyifli yayınlar diliyorum. Şimdi Galatasaray'da tabii gündem yoğunlaşmaya başladı. Özellikle tabii milli aranın da bitmesinden sonra hem artık Süper Lig'e dönüldü hem de böyle transfer konusunda da bazı isimler, gelişmeler ortaya çıkıyor. İstersen ilk olarak şöyle genel bir başlangıç yapalım. Genel durumla alakalı. Sonrasında da hem başlığımızdaki konuya geçeceğiz, hem Alanyaspor maçına geçeceğiz, hem de yine farklı isimlere değineceğiz.
Valla senin de dediğin gibi gündem yoğun. Yani on beş günlük aradan sonra yarın akşam Alanyaspor maçı var. Futbol maçı izlemeyi özledik. Hazırlık maçı bile yapmıyor uzun zamandır Galatasaray. Dolayısıyla futbol severler, Galatasaraylılar e, futbol özledi. Hava şartları ne olursa olsun Alanyaspor maçına gitmek için şu anda e, sabırsızlananlar, heyecanlar var. Etrafında da var.
Evet.
Bunu sosyal medyada görüyoruz. E, diğer taraftan transfer hareketliği bu sene Galatasaray'da oldukça erken başladı. Normal şartlarda Kasım sonu Aralık, yani Aralık başı gibi oluyordu. Takım içindeki bazı formsuz oyuncular, hazır olmayan oyuncular, e, en önemlisi Icardi meselesi, çok konuşulacak şey var onunla ilgili ve genç transferler. E, baktığımız zaman hakikaten bir, bir hareketlilik var. Ama e, bu hareketliliğin sonu Galatasaray avarajla liderin gerisinde, şunu çok net söyleyebilirim. Alanyaspor maçını kazanıp Real, e, baktığımız zaman Manchester United maçı öncesi kazanıp hem moral kazanmak hem de maç fazlasıyla da olsa liderliğe e, ulaşmak istiyor Galatasaray. Bütün planı bu yönde. Bir taraftan da akıllar Manchester United maçında yine Ali Sami Yen Stadı'nda oynayacağı bir rövanş maçı var. Buradan eğer galibiyetle ayrılırsa Galatasaray çok ciddi bir moral kazanacak. Çok, çok ciddi bir e, üst seviyeye ulaşacak bir moral. Aynı zamanda ikinci tur için ciddi bir avantaj elde etmiş olacak. Ya tüm planları Galatasaray'ın şu iki maçta iki galibiyet üzerine. Bunu söyleyebilirim. E, milli arada çok sıkı çalıştılar. Milli takımda olan oyuncular vardı. Burada Okan Hoca herkes izin yaparken Okan Hoca Florya'da e, milli ara öncesi yanlışları, doğruları kendi kendini çek eden bir teknik heyet vardı. Bunların hepsiyle beraber e, Alanyaspor maçının güzel, hareketli, gollü geçmesini bekliyoruz ama bir taraftan da tabii gözler, kulaklar, Icardi ile ilgili İspanya'dan gelen haberlerde, Real Madrid'de iki gündür konuşuluyor. Bakalım bunun sonucunda ne çıkacak ama bununla ilgili söyleyeceklerimiz şeyler de mutlaka olacaktır yani.
Evet abi şimdi e, Icardi konusuna hemen geleceğiz biraz sonra. Egehan e, yayınımıza katılmış. İyi yayınlar diliyor. Ona da buradan selamlarımızı gönderelim.
Selam olsun Egehan kardeşimize.
Ve Egehan şöyle bir soru sormuş. O soruyla aslında e, şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Galatasaray forvete kimi alacak demiş abi Egehan ve istersen e, müsaadenle şöyle başlıktaki kapaktaki konumuzla ben giriş yapayım. Sonrasında senden de yine e, farklı detayları alabiliriz. Şimdi Galatasaray'ın gündemine aslında çok sürpriz bir isim geldi abi. İsveç Ligi'nde Hammarby'de, Hammarby'nin U on yedi takımında forma giyen, e, bir oyuncu. Kendisi, e, Kolombiya asıllı bir İsveçli, e, Dennis Asprilla Ponce ismi. E, kendisi henüz yani on yedi yaşında, hani çok genç bir isim tabii. Çok fazla böyle, e, üst düzey, e, oynamış bir oyuncu değil. Ama İsveç'in U on yedi milli takımında da forma giyiyor. Galatasaray Scout ekibinin de, e, ciddi anlamda dikkatini çeken bir isim olmuş. Şöyle hemen, e, çok kısa bir detayını okuyacağım. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Devre arası takımı güçlendirmek isteyen yönetim bir yandan da gelecek vadeden isimleri takıma kazandırmak istiyor. Sarı Kırmızılı takımın scout ekiplerin, ekipleri bu doğrultuda İsveç ekibi Hammarby'nin U on yedi takımında forma giyen on altı yaşındaki İsveçli forvet Dennis Asprilla Ponce'u yakından takip ettiği öğrenildi. Scout ekibinden gelecek rapora göre yönetim ve teknik heyetin transfere karar vereceği belirtildi. Scout ekibinin, e, Ponce gibi daha birçok yıldız isimde takip ettiği gelen haberler arasında. Bu arada abi oyuncu için, yani özellikle scout ekiplerinin raporlarında hani hep olur ya böyle hangi oyuncuya benziyor, hangi tip oyuncu, benzer oyuncular, e, söylenir böyle üst düzey isimlerden. Bu oyuncu için de hani yeni bir Drogba benzetmesi yapılıyor. Bunu da eklemiş olayım.
Ya bana çok mantıklı gelmedi. Yeni Drogba olmak, yeni Sneijder olmak, yeni Icardi on yedi yaşında, on altı ya da on yedi yaşından daha yeni gün almış da olabilir. Yani Dennis Asprilla Ponce.
Evet.
Şimdi baktım ben de bu oyuncuya. Ya bir, birçok futbol sever, birçok Galatasaraylı kim bu ya demiştir. Nereden çıktı demiştir. Evet, scout grubunun peşine takılan ya da scout grubunun radarına takılan çok sayıda oyuncu vardır. Ama e, Galatasaray'ın şu anda bir yetiştirme durumu yok. Galatasaray aldığı oyuncuyu oynatacak. Şu anda elinde iki tane oyuncu var. Halil Dervişoğlu, A milli takım oyuncusu. Bakambu, milli takım oyuncusu. Bu oyuncuları ne yapacak? İlk önce buna bakmak lazım. Elinde bu iki tane oyuncu var. Ben hala ligin daha on üçüncü haftası oynanacak. Bu oyunculardan özellikle e, baktığımız zaman Bakambu'dan bir çıkış bekliyorum. Yani Bakambu çünkü beklenen patlamayı Icardi'nin gölgesinde kaldı. Halil Dervişoğlu milli takıma seçiliyordu iki maç önceye kadar. E, oynamadığı için milli takıma seçilemedi. E, böyle oyuncular varken on altı on yedi yaşında oyuncu transfer ediyorsanız geleceğin Icardi Drogba'sı demek bana çok e, mantıklı gelmiyor. Neden mantıklı gelmiyor? E, Galatasaray Eyüp Aydın diye bir oyuncu transfer etti Bayern Münih'ten.
Evet.
Galatasaray'ın gelecekteki sekiz numarası denildi. Bir kere maç kadrosunda hatırlıyorum. Yanlış hafızam hatırlatmıyorsa beni. Henüz oynamadı. Görmedik. Antrenman performansını araştırıyorum. Çok iyi olmadığı söyleniyor. İnşallah ben yanılırım çünkü transfer edilirken geleceğe çok e, parlak denilen bir oyuncuydu bu Eyüp Aydın. E, Gökdeniz Gürbüz'ü keza altyapıda e, çok randıman almadık.
Evet, devam edebiliriz abi. Şu an geldi görüntü. Ses gelmiyor ama.
Evet, ses şu an e, gelmiyor abi. Sanırım bir telefon geldi az önce Savaş abiye. Şöyle izleyicilerin yorumlarına da bakacağım. E, sizlerin tabii yorumlarını da yine aktarmaya çalışacağım Savaş abiye. E, yine sorularınızı bekliyorum. Konuyla alakalı tabii farklı gündemler de var Galatasaray'da. Bunları da yine konuşacağız. Bir yandan da e, Alanyaspor maçına da değineceğiz. Evet Savaş abi şu an tekrar dinleyebilirim. Evet Savaş abi bir e, bağlantı problemi yaşadı. Çıkıp tekrardan girecektir. Muhtemelen ona da telefon geldi. E, çok oyuncu geçiyor demiş Egehan. Yani tabii ki her transfer döneminde olduğu gibi yine bu transfer döneminde de Galatasaray'da birçok isim konuşulacak ki aslında bu transfer döneminde hani önceki yıllara göre şöyle bir farklılık var bence. Sezon başında Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda orta sahada bir e, problem olduğunu biliyorduk ve sol bekte problem olduğunu biliyorduk. Şimdi bugüne döndüğümüzde yani bu iki problem de çözülebilmiş değil. Yani bu e, çok kritik bir durum Galatasaray için ve Angelino'nun durumu yine tabii sol bekte çok önemli. Orta sahada da Ndombele için son bir şans olabilir Alanyaspor maçı diyeceğim ve Savaş abi de hemen bağlandı. Abi tekrardan hoş geldin.
Tekrardan hoş bulduk. Kusura bakmasın izleyiciler. İnternette bir sorun oldu. Ee, yani sevgili Murat, benim diyeceğim şu. Evet, yani geleceğin Drogba'sı demek için çok çok erken. Henüz futbolcuyu görmemişiz. Baktığın zaman bilgilerine, background'una henüz daha kaç maç oynamış, ne yapmış. Evet, scout grubunun dikkatini çekmiş olabilir ama bu Galatasaray için önce gelecek altyapıda oynayacak. Oradan sonra Galatasaray altyapıdan böyle kendi altyapısından birçok oyuncu kaçırdı. Şu an Süper Lig'de gollerini atmaya devam eden, baktığın zaman Erencan diye bir golcü vardı. Galatasaray'da e, Şampiyonlar Ligi'nde daha on sekiz yaşında forma giymiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Biz bunu da değerlendiremedik.
Evet.
Kiraya verdik. Bonservisi de verildi Galatasaray'da. E, şu an transfer edilen oyunculara bakıyorsun. Sezon başında e, özellikle söylüyorum, Gökdeniz Gürbüz transferi için Galatasaray U E F A'yı karşısına aldı. on sekiz yaşında doldurmadığı için bu oyuncuyu transfer etti. Daha sonra izin çıktı. Eyüp Aydın transfer yaptı. yirmi yaşında, on dokuz yaşında. Ya bunların oynamadığı yerde bana kimse e, geleceğin Drogba'sı diye bahsetmesin. Bu geleceğin Drogba'sı olmak kolay olmuyor. Eğer geleceğin Drogba'sıysa en az Galatasaray kadar bu scoutlar takip ediyor Avrupa kulüplerinde. Evet, İsveç'te belki e, gelecek vadeden oyuncu olabilir ama Galatasaray'ın şu anda gelecek vadeden elinde oyuncuları zaten var. Ayhan Akman'ın oğlu var, Efe Akman var, Hamza Akman var, işte Halil Dervişoğlu var, Eyüp Aydın var, Gökdeniz var. E, Ali Turap Bülbül var, sağ bek, daha hiç görmedik. üç senedir Galatasaray'ın altyapısında oynuyor. Milli takıma kadar gidiyor, genç milli takıma kadar. Yani o yüzden ben biraz daha böyle Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkacaksa, ki Manchester maçı çok önemli, çıkması halinde böyle genç oyuncular değil, tecrübeli oyuncular. En az Icardi ayarında. Galatasaray'ın orta sahası şu anda tam anlamıyla keşmekeş, karma karışık. Kimin nerede oynadığı belli değil. E, Icardi dört maç beş maç iğneyle oynadı. Yani burada Icardi iğneyle oynatacak seviyede niye? Çünkü yerine oynayan, oynayacak oyuncu tam olarak hazır değil. E, sol bekinizde hala sıkıntı var, az önce sen de bahsettin. sekiz numara olarak baktığın zaman dört tane oyuncu sayarım. Ndombele, Sergio, Kerem Demirbay, e, Eyüp Aydın'ı da koyalım buna dört kişi. Oradan geliyor Kaan, e, Kaan Ayhan oynuyor. Yani Galatasaray'ın transfer politikasından mı, formsuzluğundan mı? Bu milli arayı Galatasaray'ın iyi geçirdiğini duydum. Milli takımdan gelen yorgun dönen oyuncular var. Alanyaspor maçının gerçekten on birini konuşacağız ama çok merak ediyorum. Hoca normal bir on birle mi çıkacak? Hem sistemde hem kadroda değişiklik mi yapacak? Çünkü düne kadar e, sadece sekiz numaranın olduğu yerde hem Ndombele'yi hem Sergio'yu hem de e, Kerem Demirbay'ı gibi denedi. İşte Kerem e, Aktürkoğlu dün mesela milli takımdan döndüğü için yine takım kadrosunda yoktu. Orada Zaha'yı oynattı. E, Kerem'in nerede oynayacağını çok merak ediyorum. Muhtemelen tabii ki o maçı konuşacağız ama transferin şu anda e, neresinden bakarsak bakalım bir belirsizlik var. Gidecekler konusunda da gelecekler konusunda. Icardi ile ilgili çok şey söylerim. Real Madrid, evet. Madem ki transferi konuşuyoruz, onu da söyleyebilirim herhalde, değil mi? İfade edebilirim.
Evet abi, geçebiliriz. Yani Icardi konusunda da böylelikle geçelim.
Ee, yani Drogba'nın alternatifi diyorsak Drogba'nın alternatifi olması için bu Dennis Asprilla Ponce ismini de biraz söylemek zor şimdi alışana kadar. Şimdi böyle bir oyuncu e, kolay kolay kimsenin alternatifi bir anda olamaz. Icardi'nin alternatifi kim olur dersen takımda iki tane çok üst düzey golcü değil ama A milli takımın kadrosunda yer alan bir oyuncuydu. Beşiktaş'ta sezon başında yarışmıştı. E, Bakan bu kez aynı şekilde Lyon'da forma giymiş çok tecrübeli bir oyuncuydu. Bunların olduğu yerde böyle on altı yaşındaki bir çocuğu birinin alternatif olarak göstermek çok doğru değil. Icardi bu takımda olduğu sürece kolay kolay formayı kimseye kaptırmaz. Sakat sakat da oynadı. beş maç gördük. Icardi'nin Real Madrid iddiaları için söyleyeceğim çok şey var. Ee, dün, dün ya da önceki gün ilk haber çıktığı zaman bazı yöneticilerle görüşme yaptım. Bize gelen resmi bir teklif yok. Tamamen İspanya basını. Konuşulan rakamlar on beş milyon euro. Biz on beş milyon euroya Icardi'yi neden verelim? Zaten on milyon euroya biz aldık. Böylesine sevilen, takım aidiyetine çok önem veren, takımda çok sevilen, e, Türkiye'de artık neredeyse taraflı tarafsız herkesin sevgisini kazanmış bir golcüyü on beş milyon euroya satmayacaklarını ifade ettiler. Henüz Icardi ile ilgili de bu konuda gidecek misin, kalacak mısın gibi bir düşüncesi sorulmadı. Çünkü ortada resmi bir teklif yok. Icardi eğer Real Madrid teklifine hayır diyebiliyorsa çok başka bir yer alır Galatasaray taraftarının gönlünde. Şu anda zaten e, çok üst seviyelerde, çok üst seviyelerde, yukarılarda, yani Galatasaray'ın gelmiş geçmiş belki bir buçuk yılda en iyi golcüsü unvanını aldı. Sezon başında Arabistan'dan teklif vardı, İtalya'dan teklif vardı.
Kıymetli eşiyle beraber Galatasaray'ın teklifine evet dediler. Icardi Galatasaray'ın bonservisli oyuncusu. on milyon euro da bonservis ödedi. Icardi eğer Real Madrid'in teklifine hayır demek kolay mıdır sence Murat? Kim hayır diyebilir? Avrupa'da oynayan bir üst düzey topçu söyle bana mesela.
Evet.
Ya şu anda
Yani şöyle söyleyeyim abi, Real Madrid'in teklifine yani Messi dışında hayır diyebilecek bir oyuncu yok.
bu kadar. Net söylüyorum. Evet. Yani birkaç tane isim saydın. Direkt Messi'yi saydın. Bugün Ronaldo'ya gel deseler koşarak gider. otuz altı otuz yedi yaşındaki Ronaldo. Messi dışında herkes hayır diyebilir, yani e, diyemez. Eğer Icardi burada gerçekten teklif gelirse, Antep'li kağıt artık kalktı, mail yoluyla gelip gelen bir resmi teklif olursa, ciddi bir para teklifi yapmasına rağmen ben Galatasaray'da çok mutluyum. Hayatımdaki en büyük sevgiyi Galatasaray'da görüyorum futbol hayatımda. Eşimle beraber burada bize Galatasaray taraftarı kucak açtı. Çok seviyoruz. Eğer Real Madrid teklifini böyle eliyle ittirirse, Galatasaray'da kalmak istiyorum derse, yani çok abartı olur mu bilmiyorum ama adına filmler yapılan Galatasaray'ın şu anda iki tane en büyük efsanesi var. Bir, Ali Sami Yen, grubun kurucusu. Kurucusu, bir numaralı kurucusu. İki numaralı efsanesi de Metin Oktay. Metin Oktay filmlerini de izledik. Büyüklerimiz anlatıyor. Ben şahsen tanıma fırsatı buldum. Allah rahmet eylesin hem Ali Sami Yen hem Metin Oktay için. Ee, Galatasaray karısı ben mi Galatasaray mı dediği zaman Galatasaray daha vefalı, ben Galatasaray'ı tercih ederim deyip Galatasaray'da karısını, eşini den bile çok sevdiğini ifade etmişti. Şimdi burada sevgili Icardi Wanda Nara'yı çok seviyor. Bakışlarından, yanında olmasından, her şeyle. Eğer ben Türkiye'de Galatasaray'a dönmeye devam ediyorum derse samimi söylüyorum Icardi'den yeni bir e, Metin Oktay, Ali Sami Yen efsanesi doğabilir. Eğer böyle bir şey olursa ki şu anda ben tamamen e, yani haberler üzerine söylüyorum. Real Madrid'in teklifine hayır diyebilecek kimse yok dedin. Ya sadece Messi yapabilir dedin. Icardi böyle bir teklif geldiği anda hayır ben Galatasaray'da mutluyum derse şu anda bize gelen haberler o yönde. Resmi teklif var mı yok mu daha henüz daha doğrultamadık. Ama Icardi'nin Galatasaray'da kalmaktan yana ve burada olmasından dolayı çok mutlu olduğunu tekliflere rağmen ifade etmiş yönetime. Eğer böyle olur da kalırsa ve gollerini atmaya devam ederse Icardi bambaşka bir seviyeye gelir. O zaman e, Galatasaray'ın yeni tesisleri Kemerburgaz'da acaba bir Icardi e, büstü de görebilir miyiz diye çok merak etmiyor değilim yani. Böyle bir şey olursa gerçekten bu istenebilir. Kulübün gerçek bir efsanesi olarak, çok büyük bir efsanesi olarak da yer alabilir. Hele bu teklife kabul etmeyip ve Galatasaray'a devam ederse kalan futbol hayatını zaten muhtemelen Galatasaray'da sürdürür. O yüzden e, Icardi için şu anda bazı şeyler netleştikten sonra bu sözlerimi daha net söyleyebilirim düşünüyorum ama bugün için çok güzel şeyler duyuyorum. Onu çok seviyorum. Çünkü çok fedakarlık yaptı.
E, geçtiğimiz sezonda kiralık olmasına rağmen çok aidiyet duygusu hissetti. Bu sezonda imza atarken sezon başında gelen tüm teklife rağmen hep Galatasaray'ı bekledi. Aldığı para, yıllık ücret, bonservisi baktığın zaman beni hiç ilgilendirmez ama bir gerçek var. Galatasaray on beş milyon euro Real Madrid'e Icardi'yi satamaz. Ola ki bir resim teklif olursa İspanya'dan gelen haberler on beş milyon euroluk. Bunu ben böyle bir Icardi'yi yirmi beş milyon euroya da alamazsın. Bulamazsın bir daha yani. O yüzden Galatasaray ne yapıp edip Icardi tutmaya çalışacak. Icardi'de ben kalıyorum derse e, herhalde dediğim gibi tekrar söylüyorum, Kemerburgaz tesislerine gidildiği zaman ona bir köşe ayrılır gibime geliyor. Müzede mi olur, tesislerde mi olur bilmiyorum ama hakikaten e, çok da yakışır Real Madrid'e hayır diyen bir futbolcuya.
Evet, yani sezon başını şöyle hatırlıyorum abi. Biz hep şunu konuşuyorduk. Hani Icardi eğer Galatasaray'da kalmak isterse kalacak, istemezse de Suudi Arabistan'a gidecek gibi bir durum vardı sezon başında. Aslında bugüne de baktığımızda yine e, top Icardi'de. Yani Icardi'nin ben de açıkçası Galatasaray'da devam edeceğini düşünüyorum ki zaten Real Madrid'den hani resmi teklif yok gibi duruyor şimdilik. Böyle bir sanki söylenti, bir istek gibi durum var ki onların da bir forvet ihtiyacı var gerçekten. Yani sezon başından beri var bu ihtiyaç. Hani bu ihtiyaç da tabii Icardi gibi üst düzey bir oyuncuyu tabii birleşimi olabilir gibi geliyor bana ama e, şu an için erken yani ben de bu konuda katılıyorum sana.
Resmi teklif gelirse ve aynı düşüncesi devam ederse o zaman diyorum ya tekrar bu söylediklerimin üzerine koyarak devam edelim. Ama şimdi orada Vinicius Junior'ın sakatlanması, e, en formda golcülerden bir tanesi Icardi'nin olması baktığın zaman Avrupa'da da çünkü golcülerin çoğu takımlarla sözleşmesi devam ediyor. E, böyle bir yakıştırma yapılmış. İspanya medyasının haberi de olabilir. Kulüpten gerçekten ateş olmayan yerden kıvılcım çıkmaz. Belki kulüp bazında da bu konuşulmuştur. Galatasaray Real Madrid ilişkileri geçmişte iyi olduğunu biliyoruz. Belki oradan bir futbolcu alıp artı on beş milyon euro yerine verebilir. Ama Galatasaray taraftarı, Galatasaray futbol severleri Icardi'yi bulmuşken bu kadar kısa sürede vazgeçmek istemezler. Bir de hele ki bonservisini almışsın. E, Icardi gibi bir oyuncuyu şu anda almaya kalksan on on beş milyon euroya bulamazsın. Çünkü gerçekten dünyada iyi golcü bulmak çok zor. İyi sol bek bulmak çok zor. Biraz bekleyelim bakalım. Bunun e, üzerinden daha çok su geçer gibime geliyor. Yani çok su akar, bu dereden çok su akar gibime geliyor. Resmiyete dökülürse o zaman daha farklı konuşabiliriz. Icardi de resmiyete dökülmesi halinde aynı sözleri söyleyebiliyorsa, dün çünkü kulüpte çalışanlara, takım arkadaşlarına bu resmi teklifin aynı yöneticilerde olduğu bir kendisine gelmediğini ve burada mutlu olduğunu ısrarla ifade ediyor. Bu sözlerini resmi transfere rağmen söylerse Icardi için yeni besteler yapılır o zaman yani. Hakikaten yeni besteler yapılır.
Evet, şimdi şöyle biraz hızlıca bir yorumlara da dönmek istiyorum. Angelino ismi soruluyor tabii yine her programda olduğu gibi. Gidecek mi yoksa bonservisi alınacak mı, Galatasaray'da kalacak mı diye soruyor izleyicilerimiz. Yani orada da sanırım bir soru işareti var gibi gözüküyor abi.
Yani üç maç oynarsa bonservis otomatikmen Galatasaray almak zorunda. Tekliflerin olduğu haberleri de çıkıyor. Bunun için de daha resmi olarak bir şey yok. Ama Galatasaray üç maç eğer Angelino'yu oynatmayın ben bonservisini almayacağım diyemez. Bu sözleşmeyi yapanlar, yaparken ortaya koyanlar bunun e, gerekli bir transfer olduğunu ve bu kadar maç sayısını oynayacağını biliyorlardı. Yani ilk yarıda yirmi ma- maç oynamayacak kadar, hatta bazı maçlarda Kazım oynadı. Şu ana kadar çok daha net bir şekilde bu sayıya ulaşabilirdi. Beklenti yüksekti. Ben takımda kalacağını düşünüyorum ama e, kalkıp da yönetim üç maç daha biz oynatmayalım derse Okan Hoca burada ne yapar? Şimdi Angelino Real Madrid, Barcelona, Manchester United maçında en çok gerekli olan oyunculardan bir tanesi. Bayern Münih maçında çok iyi oynamıştı.
Kesinlikle.
Şimdi siz burada oynatmazsanız futbolcuyu psikolojik olarak bir defa rahatlatmanız lazım. Şu anda Angelino'nun kafası çok karışık. üç maç bize alacaklar mı? E, sözleşmemi alacak mı? E, üç tane maç zaten geçer. Önünde Galatasaray'ın çok zorlu maçları var. Hem oyuncunun kafasını rahatlatmanız lazım, hem de e, Leipzig'le oturmanız lazım. Leipzig'le oturup konuşsanız bir şey değişir mi? Bence değişmez. Leipzig çok profesyonel bir kulüp. Alttan alıyor, ucuza alıyor, yükseğe satıyor. E, genç oyuncuları tercih ediyor. Bu konuda ben Galatasaray'ın bir orta yol bulma isteği var ama Leipzig'in yanaşmayacağını, ama oyuncunun psikolojik olarak bir an önce maça konsantre e, olması gerekiyor. Şimdi Kazımcan'ın performansı da çok iyi değil. Kazımcan çok iyi olsa diyeceğim ki Kazımcan'la devam eder Okan Hoca. Bu konuda en çok sıkıntı yaşayan kişi yüzde yüz Okan Buruk'tur. Ben e, hem Kazımcan hem Angelino üç maç, sabah akşam üç maç dolarsa Galatasaray sözleşmesini alacak. altı milyon euro bonservisi yazarken düşünecektiniz. on sekiz maçlık yirmi maçlık o maddeyi koyarken düşünecektiniz. Bu adam e, genç bir oyuncu değil ki, yani profesyonel tecrübeli bir oyuncu. Bu maç sayısına hatta daha çabuk ulaşması gerekirdi. O yüzden ben Angelino'nun e, takımda kalacağını, yalnız on bir tercihini e, Alanyaspor maçında kullanacak mı kullanmayacak mı? Hafta içi Kazım'ı da demiş, Angelino'yu da demiş, Kerem'i bu tarafa atmış. Bu akşam yapacağı antrenmanda Okan Hoca tam olarak kafasındaki on biri belirleyecek. Orada Angelino var mı yok mu? E, henüz öğrenemedik çünkü akşam antrenman var. Onu da yarın yapacağımız yayınlarda olabilir. Akşam belki A Spor'da olabilir. Bunu ancak orada daha net ifade edebilirim. Ama ben Angelino'nun e, kalıp kalmama konusunda gerçekten kararsızım. Angelino bize daha henüz kendini gösteremedi. Bir Bayern Münih maçında sadece yetmiş dakika çok iyi oynadı. Onun dışındaki maçlar, oynadığı maçların hepsinde tartışıldı. E, böyle bir oyuncu da altı milyon euro aldığınız zaman e, satmak da kolay olmaz. Yeniden kiralık ya da e, teklifte baktığınız zaman piyasası var. Beklemek lazım. Onun için de biraz beklemek lazım. E, gelişmeleri görmek lazım. Ama Okan Hoca'nın da kafası karışık, oyuncunun da kafası karışık bu konuda.
Yani tabii abi, burada oyuncunun yirmi altı yaşında olması bir avantajdır. Yani bonservisi alındıktan sonra, e, iyi bir performans gösterdiği takdirde tekrardan satışı gerçekleştirilebilir. Şimdi, e, yavaş yavaş böyle maça da geçiyoruz. Az önce on birden de biraz bahsettin. E, birazdan muhtemel on birde soracağım ama öncesinde Ndombele konusuna da bir gelmek istiyorum ki Ndombele'nin de formayı istediği söyleniyor, yazılıyor. Onun da hemen şöyle kısaca bir detaylarını okumak istiyorum.
Fiziksel olarak istenilen seviyeye gelemeyen ve süre almakta zorlanan Ndombele'nin milli arayı iyi geçirdiği öğrenildi. Antrenman performansında gözle görülür bir yükseliş bulunan yirmi yedi yaşındaki oyuncunun takım arkadaşlarıyla iletişimi baş, iletişim başta olmak üzere Florya'daki genel tutumunda da olumlu anlamda bir değişim yaşandığı ifade ediliyor. Ee, Alanya maçı öncesi Okan Buruk'la yaptığı görüşmede forma isteyen tecrübeli futbolcu maçta süre bulmayı bekliyor demişler. Ee, bazı kaynaklar abi oyuncunun hani ilk on birde bile oynayabileceğini söylüyor açıkçası. Bu biraz tabii sürpriz gibi geldi bana ama hani Ndombele konusunda da böyle bir gelişme olabilir mi? Bunu sana sormak istiyorum.
Dün, dün ve önceki gün bazı arkadaşlar gerek sosyal medya gerek gazetelerde yazanlar oldu. Ben e, Ndombele'nin bu on beş günlük dilimde üç kilo verdiğini söyleyebilirim. Florya kaynakları bize e, yani üç kilo vermek kolay bir şey değil.
Evet.
on beş günde çok sıkı çalıştı. Ekstra antrenmanlar yaptı. Fakat hala sakatlıktan çıktı ve fizik olarak da tam hazır olmadığı yönünde. Belki ikinci yarı oynatabilir Okan Hoca. Çünkü e, bir bakmışsınız ki Manchester United maçında on bir atabilir. Ya Alanyaspor maçının on biri bize e, kazanan on bir ve performans olarak Manchester United maçı. Okan Hoca şunu yapıyor. Maçı kazanan takımı kolay kolay bozmuyor. En fazla bir değişiklik yapıyor. Sistemsel anlamda da değiştirmiyor. Alanyaspor maçında oyuncuların göstereceği performans Manchester United maçının kadrosunu bize belirler. Ama ben Ndombele'nin daha hala tam olarak hazır olmadığını, evet kilo verdi, evet çok çalışıyor ama tam olarak hazır olmadığını söyleyebiliriz. Kaan Ayhan'ın milli takımdan formda döndüğünü ve o bölgede de diğer üç oyuncuya baktığımız zaman en çok koşan oyuncunun Lucas Torreira'nın önünde e, Kaan Ayhan olduğunu düşünürsek sanki orada yine Kaan Ayhan oynayacakmış gibi gözüküyor bana. Milli arada da e, diğer Lucas Torreira'da baktığımız zaman takım olarak çok çalıştı. Dört gün izin yaptı. Yani e, sol bek, orta saha, kanatlar, bir tek forvet garanti diyebilirim. Bir de sağ bek. E, Abdülkerim Sanchez değişmez. Ama e, aslında en çok merak edilen bu maçta on numara kim oynayacak? Kerem, Kerem Aktürkoğlu'nun orada e, tam randıman alamadığımızı bütün herhalde hepimiz futbol severler olarak izlemişizdir. Okan Hoca da orada Mertens'le Hakim Ziyech'in e, hazır olmadığı, Mertens'in de Çaykur Rize maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. O maçta beklediği performansı alamadı ilk on birde. Değişikliklerde zaman zaman kullandı. Sezon başı Şampiyonlar Ligi önermelerinde çok iyi kullandı. E, bu maçta da Mertens ya da Hakim Ziyech'ten birisini bekliyorum. Hakim Ziyech milli takımdan döndü. O da dün takımla beraber çalıştı. Ama Okan Hoca'nın dünkü antrenmanda kimi nerede oynattığı tam olarak daha belli değil. Çünkü çok karma yaptı. Hakim Ziyech sonradan girdi. Bakalım, yani ben on numarayı çok merak ediyorum. Hakim Ziyech mi olacak? Ee, orada Mertens mi olacak? Aslında hep söylediğim şey vardı. İyi bir Hakim Ziyech on numarada oynar. Hakim Ziyech iyi bir Hakim Ziyech oldu mu? O konuda biraz hala e, şüphelerim var.
Evet.
Eğer öyleyse Mertens, bu ikisinden birisi. Bu sefer de şöyle bir şey olacak.
Kerem'i sol kanata attığın zaman Zaha, Tete dışarıda kalmış olacak. Zaha'yı bu sefer sağa mı atacaksın? Ya da Zaha dışarıda mı kalacak? E, Zaha son maçta Hatayspor maçında bir gol attı ama performansı oldukça kötüydü. Eleştirilenlerden bir tanesi. Yani iki üç maçta gol de attı. E, bu konuda da artık diyorum ve daha net konuşmam için akşam antrenmanın bilgisini almam lazım. on numara kanatlar, e, bir de sol bek konusu belirsiz. Aynı zamanda sekiz numara da belirsiz. Bu belirsizliklerin tamamen ortadan kalkması için Okan Hoca'nın bugün e, kafasında kuracağı on bire belli olacak. Ben de açıkçası çok merak ediyorum. Galatasaray'ın on birinde belki son haftalardaki en büyük değişiklik olabilir. Bir anda Kerem Aktürkoğlu'nu kulübede bulabiliriz. Yani öyle bir e, şablon var sanki Okan Hoca'nın kafasında. Çünkü sürekli bu milli arada değiştirdi. Herkesi denedi. E, dünkü antrenmanda da bir takım şeyleri denedi. Sergio'yu orada Lucas Torreira'nın önünde denedi. Daha sonra Kaan Ayhan'ı aldı. Kerem'i bir süre dinlendirmiş. Dolayısıyla bunların e, bilgileri bana şunu söylüyor. Okan Hoca kafasındaki ideal on birini Manchester ve Alanya on birlerini bugün belirleyecek. E, kendisi de biliyorsun, hatırlatma yapalım. Hatayspor maçından sonra ben de hatalarımdan ders çıkacağım demişti.
Evet, çok değerli bir açıklama.
E, öyle olduğu zaman da milli arada da çok iyi çalıştı. Bu akşamki maçın son taktik antrenmanında herkes gibi ben de merak ediyorum. Ama iki üç tane radikal değişiklik yapacağını tahmin ediyorum Hatayspor maçına göre.
Evet, özellikle abi bazı noktalarda değişiklikler olabilir gibi gözüküyor. Şimdi yayının sonuna geldik abi aslında. Eklemek istediğin yine farklı detaylar varsa onları alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayını kapatabiliriz.
Yani Galatasaray e, iki maçı da kazanmak isteyecek. Tekrar söylüyorum. E, Alanyaspor maçında Fatih Tekke Hoca'nın Galatasaray'a karşı oynadığı maçlarda takımı nasıl hazırladığını biliyoruz. Fatih Tekke galibiyeti var mı? Galiba ikide sıfır galiba Alanyaspor maçına geçtikten sonra. Tam emin değilim. Şu anda bir anda aklıma geldi. E, Galatasaray'a karşı her zaman takımını iyi hazırlıyor. Hatırlayalım, kupa maçlarında daha önce alt liglerde çalıştırdığı takımlara rağmen e, Alanyaspor'da Fatih Hoca'nın bir e, çıkış maçı için düşünüyor. Böyle olduğu zaman da zaman zaman maçlar e, zora girebiliyor. Ama Galatasaray'da dinlenen oyuncular, milli takımdan dinlenen oyuncular, en formda oyuncuları eğer on bire koyarsa sistem olarak da oyuncu değişikliği konusunda da hatalar yapmazsa ben Galatasaray'ın rahat kazanabileceği bir maç düşünüyorum. Ama e, herkes gibi benim de aklımda Manchester United maçı var. Okan Hoca da bunu düşünecektir. Bazı futbolcuların aklında da Manchester United maçı var. Bazı futbolcuların da maç seçtiğini söyleyebilirim. Ya bu bugün değil, yıllardır.
Evet.
yirmi sene önce de böyleydi. İki yabancı varken de böyleydi. E, son on yıla baktığın zaman da birçok yabancı futbolcu bu Avrupa Şampiyonlar Ligi maçında farklı oluyor. Örneğin e, seninle yaptığımız yayında yine Angelino'nun Bayern Münih için çok farklı yeri olduğunu söylemiştim. sekiz maç oynamıştı. Bir gol attı ama galibiyeti yoktu. Bazı futbolcular bu takım e, bu, bu tip maçlara çıktığı zaman çok farklı kimliğe bürünebiliyor. Yarın akılları Alanyaspor maçında olacak ama birçok futbolcunun kafası da çarşamba günkü Manchester maçında olacaktır mutlaka.
Evet, yani Alanyaspor maçı da muhtemelen Manchester United maçı öncesi Okan Hoca'nın da hani önünde önemli bir maç olacak. Çünkü orada da yine bazı belirlemeler yapacaktır diye düşünüyorum. Abi çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin bir şey varsa alabilirim.
Son, son olarak bir şey söyleyeyim. Şimdi bakıyorum zaman zaman biz de eleştiriyoruz. Ben de eleştiriyorum. Oyun olarak belki ama ya otuz bir puanla Galatasaray bir mağlubiyet bir beraberlik.
Evet.
Ezeli rakip Fenerbahçe ile aynı puan, aynı puanla e, şimdi Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak için çok ciddi elinde emareler var. Manchester United yenerse büyük ihtimalle şey yapacak. Bu takımı bazen eleştiriyoruz. Acaba diyorum haksızlık mı yapıyoruz diyorum. Bazen de Okan Hoca'nın yapmadığı o değişikliklerden mi acaba ya da bazı oyuncuların transferlerinin oturmamasından dolayı. Açıkçası kendi kendimi böyle çek ederken ben de düşünüyorum ya diyorum otuz bir puan toplamış Galatasaray. Geçen senenin üzerinde beş puan zannedersem fazla puan toplamış. Geçen sene tek kulvarda, bu sene Şampiyonlar Ligi de var. Ama oynanan futboldan mıdır nedir bilmiyorum ya da e, o beklentiyi karşılayamayan transferlerden midir? Yoksa bu takım e, baktığı zaman alkış hak eden bir takım yani aldığı sonuçlara göre. On iki maçta bir mağlubiyet, bir beraberlik, otuz bir puan Fenerbahçe ile aynı puan.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde Manchester galibiyeti, Kopenhag beraberliği, iki tane şahane Bayern Münih maçında oyun. Ya bazen soruyorum acaba neden diye. O da herhalde de tekrar söylüyorum Murat, transferlerin tam olarak oturmaması bazı oyuncuların mevkilerinde olmasından kaynaklı olabilir belki.
Evet, yani muhtemelen bu tabii milli arada bu anlamda belki katkı sağlamış olabilir diye düşünüyorum. Şimdi yayının sonuna geldik. İzleyicilerimizin tabii yorumları devam ediyor ama yayın bittikten sonra yine yorumlar kısmına onlar yazabilirler. Hem sorularını hem kendi düşüncelerini yazabilirler. Onları da biz yine önümüzdeki yayınlarda tekrardan değerlendiriyor, konuşuyor olacağız. Savaş abi çok teşekkür ediyorum değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için. Ee, izleyicilerimize de evet.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese selamlar.
İzleyicilerimize de yine çok teşekkür ediyorum.
İyi hafta sonları.
Evet, izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Onlar da her zaman olduğu gibi yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular. E, Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler. Bunu eklemiş olalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.